Ya böyle bir şey olur mu ya? Terbiyesizlik bu, ayıp. Gerede Belediyesi bunu zaten yıllardır yapıyor. Yeniçağa Belediye Başkanı ne çekti ondan? Şimdi hızını alamamış. Ya kardeşim, kanun sana görev vermiş. O Gerede'deki görüntüleri hatırlıyor musunuz? O barınaktaki. He? Ya arkadaş, o görüntüler yüzünden Türkiye genelinde bana arayıp açık hakaretler eden, ağır hakaretler eden, hatta küfür eden insanlar oldu. Çünkü Bolu Gerede diyorlar. Bizi büyük şehir zannediyorlar. Ya bunlar, bunları da Allah yarattı ya. Yeryüzü sadece insanların değil ki. Ayının da, köpeğin de, kedinin de. E dolayısıyla bunlara da sahip çıkacağız. Öyle bindir kamyonlara getir. Bolu Belediyesi bu terbiyesizliği ne benim dönemimde ne de eski dönemde yapmamış. Ama yeter artık yani, burada müdahale şansımız yok. Daha önce valiliğe ve emniyetimize, jandarmamıza çağrıda bulundum. Ama yani bu ayıp bir şey ya. O zaman ben de toplayacağım sığınmacıları, götüreceğim Hendek'e, bırakıp kaçacağım. Arkadaşlar şu anda barınağımızda bin iki yüz tane köpeğimiz var.
Yaklaşık olarak evet.
Şimdi amaç bu sokak hayvanlarını barınakta tutmak değil. Doğal ortama salmak, tedavilerini yapmak, karnını doyurmak, beslenme merkezleri falan da oluşturuyoruz ama şu an bizim barınağımız bölgenin en büyük barınağı ama onun da bir çekeri var. Yani bin iki yüz hayvan oraya fazla değil mi müdür hanım? Ve bir de hayvanları alıyorsun, hiçbir suçu yokken Silivri'ye tıkılan insanlar gibi barınağa tıkıyorsun. Ya tamam, iyi bakılıyor barınakta ama sonuçta cezaevi gibi barınak. Teller var, şey var.